Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. İzmir Dikili Bademli bölgesini keşfetmeye devam ediyoruz. Neden buralardayım? Çünkü buranın çok güzel koyları var. Hepsini tek tek keşfediyor oluyorum. Tabii ki bu videoda da bu koyların hepsini tek tek görüyor olacaksınız. Bademli bölgesinde çok çeşitli konaklama seçenekleri var ama butik otelde kalayım, biraz daha lüks bir yerde kalayım derseniz bir elin parmağını geçmeyecek kadar az. Onlardan bir tanesini seçtim ve bugün orada konaklıyorum. Tabii ki artık beni biliyorsunuz. Her gittiğim yerde konakladığım yeri size gösteriyorum. Burası Erturistik Butik Otel arkadaşlar. Bademli'nin çok güzel bir bölgesinde. Bademli'nin merkezinde çok güzel konumda bulunuyor. Etraftaki koylara da o kadar yakın mesafede ki burayla ilgili bütün detayları ilerleyen dakikalarda anlatacağım ama öncesinde en sevdiğiniz bölüme geçelim istiyorum. Etraftaki koyları keşfetmeye. Ha bir dakika. Koylara gitmeden önce dopingimizi alalım. Canlı bir şekilde koyları keşfedelim değil mi? Karşımda envai çeşit birçok şeyin olduğu muhteşem bir kahvaltı duruyor şu anda. Ücretli bir şekilde kahvaltılara gidiyoruz ya arkadaşlar. Bu tarz yerlerde bulamayacağınız kadar çok çeşitin olduğu bir kahvaltı var şu anda burada. Tabii ki anlayacağınız gibi Erturistik Butik Otel'de konaklama yapıldığında kahvaltıda konaklama hizmetinin içinde oluyor. Yani ben burada konakladığımdan dolayı kahvaltı hizmeti veriyorlar bana da şu anda tabii ki. Koylara gideceğiz tabii ki ama öncesinde biraz önce söylediğim gibi kahvaltımı yapacağım. Ardından koyları keşfetmeye gideceğiz. Koy keşiflerimize ilk olarak Küçük Zindancık Koyu ile başlayacağız. Küçük Zindancık Koyu'na doğru ilerlerken Killik Koyu'nu gördük. Zaten çok yakın mesafedeler birbirlerine. Öncesinde Killik Koyu'nu size bir göstereyim istedim. Çok güzel manzara var şu anda burada. Hatta arkamda da çadır bulunuyor. Killik Koyu ile ilgili de ufak bir bilgi verecek olursam 3 tane işletmenin bulunduğu bir koy. Aynı zamanda Halk plajı da bulunuyor. Ücretsiz bir şekilde sandalyelerinizi, şemsiyenizi getirip Killik Koyu'nda denize girebilirsiniz. Sığdan derine doğru ilerleyen bir yapısı var denizinin. Oldukça da geniş bir koy gördüğünüz gibi. Bugün şansımıza biraz rüzgarlı buralar, muhtemelen burada bulunan bütün koylarda rüzgar var. Ama genel olarak yaz boyunca böyle rüzgarlı değilmiş. Şimdi Küçük Zindancık Koyu'na doğru ilerlediğimizi düşünüyorum. Ben daha önce hiç gelmedim buralara. Denize gider yazan tabelalar vardı. Onları takip ederek aynı zamanda Google Maps'ten bakarak Küçük Zindancık Koyu'na doğru ilerliyoruz. Ve fotoğraflardan, videolardan gördüğüm haliyle karşıma çıktı Küçük Zindancık Koyu. Adı üstünde küçük bir koy arkadaşlar. Herhangi bir işletme yok burada. Şu noktada evler görüyorsunuz. Onlar yazlık olarak kullanılan evler. Öyle rahatlıkla çadır kurabileceğiniz, işte şezlongunuzu kurabileceğiniz bir ortam yok gibi görünüyor. Çok az bir alanı var. Sandalye kurulabilecek çok az, çok dar bir alanı bulunuyor. Ama denizinin çok güzel olduğunu söylüyorlar normalde. Ben giremiyorum maalesef şu anda. Çok fazla dalga bulunuyor. Burada tanıştığımız insanlar da yaz boyunca buranın denizlerinin süt liman, hiçbir şekilde dalgasız geçtiğini söylüyorlar. Ama bugün şansıma dalgalı burada bütün denizler. Ve Dikili'nin, Bademli'nin, hatta İzmir'in bile en güzel koylarından biri olan Pissa Koyu'ndayız şimdi de. Killik Koyu'nun, Küçük Zindancık Koyu'nun ardından Pissa Koyu'na geldik. Burası oldukça sade bir koy arkadaşlar. Hiçbir şekilde işletme bulunmuyor burada. Tuvalet yok, market yok, konaklayabileceğiniz herhangi bir konaklama yeri yok, otel yok. Halk plajı olarak kullanılıyor. Sahil kısmında da herhangi bir şekilde ücret talep eden hiç kimse yok. Sandalyenizi, şemsiyenizi, yiyeceklerinizi getiriyorsunuz. Akşama kadar burada keyif yapıyorsunuz. Daha önceki gelişimde görmüştüm. Burada kamp yapanlar da olabiliyor. Yani çadır kuruyorlar buraya.
Ortalama 6-7 dakika mesafede, son 1 kilometresi kadar diyebilirim. Biraz çakıl çukul, biraz toprak yoldan ilerlemeli bir yol ama oradan ilerledikten sonra bu plaja ulaşabiliyorsunuz. Koyları gezdik, dolaştık. Şimdi de butik otelimize yeniden geldik. Tabii ki geçtiğimiz dakikalarında söz verdiğim gibi size buranın odalarını göstereceğim. Burası 40 odalı bir butik otel. <laughs> Tamam, söylüyorum. <laughs> Burası 40 odalı bir butik otel arkadaşlar. Tabii ki bu 40 odasını da göstermeyeceğim size. İçlerinden 3-4 tanesini göstereceğim. Farklı farklı olanlarını. İlk olarak havuz bölümünde bulunan havuz suite'le başlamak istiyorum. Hemen sol tarafımda bulunuyor bu oda arkadaşlar. Buradaki odaların içinin renkleri olsun, iç tasarımları olsun, yani iç konseptleri birbiriyle hemen hemen aynı. Oda oda bir takım değişiklikler var tabii ki. Ben de size bu değişikliklerin olduğu odaları göstereceğim zaten. Havuz suite odalardan bir tanesine girmiş bulunuyoruz. Burada gördüğünüz gibi iki kişilik bir yatak bulunuyor. Açılabilir bir koltuk mevcut. Bu koltuk açıldığında iki kişi rahatlıkla yatabiliyor. Koltuğun hemen karşı tarafında televizyon mevcut. Bu noktada da iki kapaklı valizlerinizi koyabileceğiniz bir gardırop bulunuyor. Farkında mısınız siz de? Odanın içinde hiç öyle göz kalabalığı olabilecek, göz yoracak kadar fazla fazla kullanışsız detaylar yok. Renk bütünlüğünü korumuşlar. Hemen hemen işte toprak tonları ve beyaz, aynı zamanda krem tonlarında tutmuşlar eşyaları. Banyoyu göstermek istiyorum. Bu otelin banyolarının oldukça büyük olma özelliği bulunuyor. Benim kaldığım odanın banyosu da çok büyük. Gördüğünüz gibi bu banyoda at koşturabilirsiniz. <laughs> Küçük bir çocuk odası kıvamında bir banyo bulunuyor. Şimdi gelin diğer odaları göstereyim size. Yine havuz bölümünde bulunan bir başka odayı göstermek istiyorum size. Diğer odadan şöyle bir farkı var bu odada. Oda içinde oda var. <laughs> Hemen giriş yapar yapmaz yatak ve gardırop alanı karşılıyor bizi. Hızlıca bu noktaya geçmek istiyorum. Ha, bu arada bakın şöyle sürgü bir kapıyla ayrılıyor diğer oda bu odadan. Bu noktada banyo bulunuyor. Buranın banyosu diğer banyodan biraz daha küçükmüş. Hemen hemen yarısı kadar. Oda içinde oda var demiştim ya arkadaşlar. Burası da diğer oda. Yine açılabilir koltuk bulunuyor. Bu koltuğu açtığınızda iki kişinin yatabileceği bir diğer yatak odası oluşmuş oluyor. Hızlıca diğer odalarla devam etmek istiyorum. Şimdi bir sonraki odalar bu odalardan biraz daha farklı. Family Suite odalar.
Buyurun. Şimdi de otelin en üst katında bulunan Family Suite odalardan bir tanesini gösteriyorum size. Family Suite odalar burada 5 tane bulunuyor. Hepsi otelin en üst katına konumlandırılmış. 6 kişinin rahatlıkla kalabileceği bir ev kıvamında, küçük bir ev kıvamında bir oda burası. Diğer odalardan en büyük farkı mutfağının olması. İki gözlü elektrikli ocağı, şöyle minik bir buzdolabı, aynı zamanda mutfak dolapları, mutfak tezgahı ve lavabosu olan, içinde bakalım kabı kacık falan böyle tabak varmış da bu arada. Şöyle tabak, tava, çaydanlık, bardak gibi detaylarında bulunduğu güzel, hoş bir mutfak. Mutfağın hemen yan tarafında da kocaman bir balkon bulunuyor. Mutfakta yemeklerinizi yapın. Burada da ailece yemeğinizi yiyin. Bu arada balkonda barbekü de var arkadaşlar. Ben barbeküyü şu anda sizinle <laughs> fark ettim. Güzel, keyifli olmuş. Ben sevdim burayı. Şimdi gelin yatak odalarını da göstereyim size. Ha bu arada Erturistik Otel'e ulaşabileceğiniz iletişim adreslerini açıklamalar kısmına bıraktığımı da söylemek, belirtmek isterim. Instagram linkleri, telefon numaraları hepsi orada arkadaşlar. Buraya oradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bana destek vermeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Sizin karşınıza böyle keşiflerle gelebilmem adına abone olursanız beni motive etmiş olursunuz. Family Suite odanın yatak odasını gösteriyorum şimdi size. Burada iki kişinin yatabileceği bir yatak ve hemen karşı tarafında da gardırop bulunuyor. Bir tane de boy aynası mevcut. Şöyle sol tarafa geçtiğimizde de diğer yatak odası karşılamış oluyor bizi. Burada da iki tane tek kişilik yataklar mevcut. Çocuklarınızı burada yatırabilirsiniz. Hemen bu yatak odasının da sol tarafına geçtiğimizde burada da banyo karşılamış oluyor bizi. Otelde 4 kişilik odayı gösterdim, 6 kişilik odayı gösterdim. Şimdi de artık sıra 2 kişilik olan ve benim en sevdiğim odayı göstermeye geldi. Neden benim en sevdiğim? Hemen söyleyeyim. Bu odanın banyosunda küçük bir de kurna bulunuyor. Hamamlı banyoda diyebilirim ama öncelikle burayı göstereyim size. İki kişilik oldukça büyük, wow bayağı büyük, karede diyebileceğim bir yatak bulunuyor burada. Gardırop mevcut. Burada da mini bar bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi minik bir buzdolabı olarak da kullanabilirsiniz. Diğer odalarla hemen hemen aynı tarzda diyebilirim. Televizyon da mevcut bu arada. Şimdi de hamamlı banyoyu göstereyim size. Bu banyoda 4 kişilik odada olduğu gibi bu banyoda oldukça büyük. Burada da Kurna bulunuyor, hamam kurnası. Ben dün gece burada kaldım. Büyük ihtimalle bu gece de burada kalacağım. Kendi deneyimlerimden bahsetmem gerekecek olursa kahvaltısız bir kere efsaneydi. Benim bir konaklama yerinde çok nadir gördüğüm kadar çeşidi olan çok şık bir kahvaltıydı. Kahvaltı yaparken de bahsettim zaten biliyorsunuz. Odaları zaten çok şık, çok yeni restore edildiğinden dolayı yepyeni. Her şey yepyeni odaların içindeki. Bu da tabii ki tercih edilesi özelliklerden bir diğeri. Aynı zamanda hijyenin zaten lafını bile etmeme gerek yok. Acayip hijyenik odalar. Çok da güzel kokuları var odaların. Yani yıkanmış eşyalardan kaynaklanıyor muhtemelen. Bir diğer güzel özellikleri de biliyorsunuz ki bir sürü koy gezdik, dolaştık. Bu koyların hepsine 5-6 dakikalık mesafede bulunuyor Erturistik Butik Otel. Zaten görüyorsunuz Bademli'nin çok merkezi noktasında etrafta kafe var, etrafta alışveriş yapabileceğiniz marketler mevcut. Böyle güzel bir konumda hepsi bir araya gelince de tercih edilesi bütün özellikler bir araya gelmiş oluyor. Bu haftalık da benden bu kadar arkadaşlar. Beğendiniz mi burayı? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın.
Sudden throw me away.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You say we never had a chance, but you keep throwing me these glances, looking like you want me right now.